Gene bir benzerlik hem Ad kavminin hem de Akad İmparatorluğu'nun büyük bir kuraklık fırtınası ile yok olmasıdır. Biraz önce hem Ad kavminin hem de Akadların tüm dünyayı işgal etmeye çalışarak kötülük sistemi kurmaya çalıştıklarını anlattık. Eğer dünyada yapılan kötülük yapılan iyiliklerden fazla ise bilimsel olarak azap ve felaketler de dünyaya yaklaşır. Aynı durum bölgesel olarak da geçerlidir. Bir bölgede kötü insanların artması o bölgeye negatif enerjileri çekecek ve helake sürükleyecektir. Çünkü hatırlarsanız kuantum alemindeki maddelerin düşünce gücü ile hareket ettiğini önceki bölümlerimizde göstermiştik. İşte kötü düşünce dalgalarının yoğunlaştığı bölgeye kuantum fiziğine göre negatif enerji dalgaları da yoğunlaşacaktır. Yani bu gerçeği bugün bize bilim de söylemektedir. Yaratıcının bu kanunu Enfal suresinde anlatılmıştır. Bugün dünyada genel olarak ağır felaketler yaşanmamasının nedeni insanların çoğunluğunun ehli kitap olması ve çoğu insanın en azından sürekli ve ağır günahlar işlemiyor olmasındandır. Eskiden ise bazı kavimlerin Allah tarafından helak edilmesinin sebebi şeytana taparak sistematik kötülük işlemeleri ve bu ideolojiyi de yaymaya çalışmalarındandır. İşte aynı şekilde şeytanlara tapan ve katliamlarla dünyayı ele geçirmeye çalışan Akad İmparatorluğu'nun kötülük saltanatına yaratıcı tarafından son verilmek istenmişti. Tarihçilerin beyanına göre Akad İmparatorluğu'nun ekmek sepeti yağmurla beslenen tarım sistemiydi. Yani yağmur onlar için en önemli şeydi. İşte Kur'an'da anlatıldığına göre bir gün Ad kavmi bekledikleri ve yağmur getirdiğini zannettikleri bir bulut gördüler. Fakat bu bulut yağmur değil, onları yok edecek bir kasırga getiriyordu.
Vaktaki bildirilen azabı vadilerine doğru enlemesine yayılarak ilerleyen bir bulut halinde görünce, bu dediler, bize yağmur getiren bir bulut. Hud, hayır dedi. Bu, sizin gelmesi için acele edip durduğunuz şeydir. Yani can yakıcı azap taşıyan bir rüzgardır. Rabbinin izniyle her şeyi devirip yerle bir eden bir kasırgadır. Derken hepsi helak olup sadece meskenleri kaldı. İşte biz suça gömülmüş güruhu böyle cezalandırırız. Ad ise azgın bir kasırgayla imha edildi. Allah o kasırgayı üzerlerine yedi gece sekiz gün kesintisiz olarak salıverdi. Öyle ki sen o halkı içi boş hurma kütükleri gibi yerlere serilmiş görürdün. Şimdi onlardan geriye kalan bir şey görebilir misin?
Biz onların üstüne o pek talihsiz günde her şeyi söküp atan bir kasırga gönderdik. Öyle ki insanları kökü sökülmüş, içi boş hurma kütükleri gibi fırlatıp atıyordu.
Bugün bilim adamları da Akad İmparatorluğu'nun iklim değişikliği ve kuraklık yüzünden yok olduğu sonucuna ulaşmışlardır. İngiltere Oxford Üniversitesi'ndeki araştırmacılar ilk birleşik Sümer devleti olan Akad İmparatorluğu'nun tahminen dört bin iki yüz yıl önce kentleri susuz bırakan kuraklık ve kum fırtınalarından dolayı birdenbire dağılarak yok olduğunu ortaya çıkardı. Araştırmacılara göre yaklaşık dört bin iki yüz yıl önce Mezopotamya'nın ilk imparatorluğu Akad İmparatorluğu'nun düşüşü, zamanın diğer iki büyük medeniyeti Mısır ve İndüs Vadisi'ndeki büyük çöküşlerle aynı döneme denk geldi. İran'da dikitler üzerine yapılan bir araştırma her üçünden de yaygın bir iklim olayının sorumlu olabileceğini ileri sürüyordu. Kral Sargon'un Mezopotamya'daki Sümer kentlerini birleştirerek kurduğu ve güçlü bir memur mekanizmasıyla idare edilen Akad İmparatorluğu, zamanının en güçlü süper devletlerinden biri kabul edilse de tarihçilere göre kurulmasından yalnızca iki yüz yıl sonra dağıldı. Başkenti olan Akad kenti ise geriye iz bırakmadan yok oldu. Bu dağılmanın nedenleri uzun zaman boyunca tarihçiler arasında tartışmalara konu oldu. Araştırmacıların bir kısmı Mezopotamya'daki eski düzen yanlılarının merkezi yönetimden memnun olmayıp Sargon ve soyundan gelenlere karşı savaş açtıklarını düşünürken, diğer bir kısımsa bu güçlü devletin düşmesini göçebe Gutilerin istilalarına bağlıyordu. Kısa bir süre önce ise bazı tarihçiler, iklim bilimcileri ve jeologlar Sümer uygarlığının geçirdiği felaketin insan elinden değil, iklim şartlarından kaynaklandığını dile getirmeye başladı. Zira o bölgenin komşusu olan Suriye'de yapılan kazılar, milattan önce yaklaşık iki bin iki yüzlü yıllarda Orta Doğu'da fiilen tüm büyük kentleri yok eden güçlü bir kuraklık dalgasının başlamış olduğu yönünde güçlü ipuçları verdi. İngiltere'deki Oxford Üniversitesi'nden Stacey Caroline ve ekip arkadaşlarının Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi'nin çıkardığı P N A S dergisinde yayınladıkları makalede konuyu şöyle anlattılar. O zamanlar sadece Sümerleri değil, eski Hint ve Mısır medeniyetlerini de eş zamanlı olarak yok eden bir iklim felaketinin meydana geldiğinden uzun süredir şüpheleniyorduk. Ancak Kızıldeniz'in sahilinde ve Umman Körfezi'nde bulduğumuz bazı çelişkili kalıntıların dışında bununla ilgili elimizde başka kanıt yoktu. Caroline ve ekibi İran'ın kuzeyindeki Demavend kentinin yakınlarında yer alan bir mağarada son beş bin yıl içinde oluşan sarkıtları inceleyerek imparatorluğun yok oluşuna gerçekten de kuraklığın yol açtığı konusunda doğrudan kanıtlara rastladı. Sarkıtların bileşimindeki değişme dağlara düşen tozun artmasının bir sonucu olarak görülüyor. Bilim adamları büyük kuraklığın İtalya'ya kadar ulaştığını, mağara sarkıtlarında izler bulunduğunu söylüyor. Tüm dünyada benzer şekilde bulunan antik yapılar da Akatların İtalya'ya kadar ulaştığını göstermektedir. Bu iklim değişikliği dört nokta iki K olayı olarak bilinmektedir. İşin ilginç olan yanı ise öyle büyük bir doğal felaket gerçekleşmiştir ki Akad İmparatorluğu'nun başkenti Akad şehri bu felakette tarihçilere göre ya yok olmuş ya da Akatlılara ait olduğuna dair tüm izler silinerek bugün tam yeri tespit edilememektedir. Bugün bilim adamları Akad döneminden hem Sümerce hem de Akadça yazılmış yaklaşık yedi bin metin belgelediler. Fakat sayısız girişimlere rağmen Akad İmparatorluğu'nun başkenti olan Akad şehri henüz bulunamadı. Yani ortada neredeyse tüm dünyayı ele geçirmiş bir imparatorluk vardı. Fakat neredeyse arkalarında bir iz bırakmadan yok olmuşlardı. Tarihçiler Akad İmparatorluğu'nun varlığını birçok yerdeki eserlerinden ve yazıtlarından bilmesine ve bu imparatorluk tarih kitaplarında var olmasına rağmen Akad İmparatorluğu'nun başkenti ve diğer şehirleri belki de çöle gömülü oldukları için tam yerleri tespit edilememişti. İşte bunun sebebi bilim adamlarının belirttiği gibi helak olur derecesinde bir kuraklıktı. Bu normal bir kuraklık değildi. Çünkü normal bir kuraklık olsaydı bu insanlar susuzluktan ölmeyi ve yok olmayı beklemez ve bir yere göç ederlerdi. Fakat başkentleri de dahil bütünüyle arkalarından bir iz bırakmadan yok oldular. Demek bu çok ani ve helak edercesine bir kuraklıktı. Aynı Akatların ani şekilde yok olduğunun bir delili de Akatların teknolojilerinin ve dillerinin de aniden yok olmuş olmasıdır. Çünkü gördüğünüz üzere antik teknoloji bir dönem tüm dünyada yaygın iken daha sonra yok olmuş ve başka kimse tarafından kullanılamamıştır. Böylesine yaygın bir teknolojinin yok olması ancak bunları yapanların ani ve toplu şekilde yok olması ile açıklanabilir. Gene aynı şekilde dilleri de başka bir dile evrilmemiş, bugün yok olmuştur. Sümerce tabletler toprak altında yakın bir yüzyılda keşfedilene kadar kimsenin Sümerlerden ve Sümerce'nin varlığından haberi bile yoktu. Tarihçilere göre Akatça, Sümerce, Asurca, Urartuca gibi birbirine yakın dönemde yaşamış aynı dil ailesine sahip bu diller, günümüz dilleri ile belirgin bir genetik ilişkisi bulunmayan bir dil ailesine mensuptur. Gene Akad ve Sümerlerin tamamen yok olduğunun bir delili de bugün Akad veya Sümer soyundan olabilecek bir ırk olmamasıdır. Akad ve Sümerler öylesine yok olmuştu ki soyları tamamen kurumuştu. Zaten Petra ve Madain Salih yapılarını bu sıcağın altında yapmak intihar olurdu. Bu yapılar ancak büyük kuraklıktan önce buralar verimli ve yaşamaya elverişli topraklar iken inşa edilebilmiştir ve yaşanacak haldedir. Aksi takdirde bu atmosferde ve iklimde hem buraya bu yapıları yapmak kat be kat daha zordur hem de zaten burada yaşamak mantıksızdır. Tüm bu bilimsel veriler ve tarihi olaylar Kur'an-ı Kerim'i tekrar doğrulamıştır. Kur'an'da anlatıldığına göre Ad kavminin başkenti İrem şehridir ve hiçbir şehirde bulunmayan özellikte ve güzellikte sütunlarla kaplıdır. Bu konuda araştırmalar yapan ve bin dokuz yüz yirmi ikide Kumların Atlantis'i adlı bir kitap yazan Ranulph Fiennes, Ubar veya İrem diye anılan kayıp şehrin peşine düşmüş ve kumlara gömülü bir bölge ile karşılaşmıştır. Daha sonra bölgeyi araştıran bilim adamları bu şehrin yok olmasını ve kumlara gömülmesinin nedenini göktaşı çarpmasına bağlamıştır. Bugün Araplara göre Ad kavmine ait olduğu ve helak edildiği zannedilen bu Ubar şehrinde de sütunlar bulunmaktadır. Bu bölge aynı zamanda çöllerle kaplıdır ve o bölgede kumun üstünde sabit duran bir cisim yavaş yavaş toprağa gömülmektedir. Bu yüzden insanlar o bölgede yerleşim yeri kurmayı bırakın, gelip bir süre kalmaya bile çekinmektedirler. Bu bölgede başkent Akad olabilir ve kuraklık fırtınası ile yok olduktan sonra veya önce buraya göktaşı düşmüş olabilir.